Teşekkürlerimi iletiyorum. Mübarek Ramazan-ı Şerifinizi canı gönülden tebrik ediyor. Katılımlarıyla iftar soframızı şereflendiren siz hanımefendilere şükranlarımı sunuyorum. Ramazan-ı Şerif'in Ramazan-ı Şerif'in milletimiz, alemi İslam ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini, ecirlerimizin katlanarak artmasına vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugün aynı zamanda sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu salondaki hanım kardeşlerimizden başlayarak ülkemizin ve tüm dünya kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü şahsım, eşim adına tebrik ediyorum. Filistin'de, Suriye'de, Yemen'de, Libya'da, Somali'de, Afrika'da, Asya'da, Türkistan'da ve gönül coğrafyamızın farklı köşelerinde hayat ve haysiyet mücadelesi veren tüm kadınlara, tüm annelere, tüm hanım kardeşlerime buradan bir kez daha dayanışma mesajlarımızı iletiyorum. Zulme karşı kahramanca direnen, soykırım şebekesinin katliamlarına rağmen zaferi ilmek ilmek dokuyan Gazze'nin yiğit kadınlarını ülkemdeki bütün kadınlar adına saygıyla selamlıyor, her birini tebrik ediyorum. Gözü gibi bakıp büyüttükleri kahraman evlatlarını kara toprağa veren şehit annelerimize, vatan topraklarının her karışını al kanlarıyla boyayan aziz şehitlerimizin emaneti olan vakur eşlerine Cenab-ı Mevla'dan sabırlar diliyorum. Nasıl bugüne kadar onlara mahcup olmadıysak inşallah bundan sonra da şehitlerimizin kahraman annelerine ve eşlerine mahcup olmayacak terör belasını bu milletin başından tamamen def etmek için çalışmaya, uhdemizde bulunan tüm araçları bunun için kullanmaya devam edeceğiz. Terörün karanlık ve kanlı gölgesinin ülkemizin ve bölgemizin üzerinden çekildiği, kardeşliğin egemen olduğu o huzurlu, güvenli, müreffeh günleri inşallah hep beraber göreceğiz. Kadınlar Günü'nde ilk fethin o çileli, ihtişamlı, kutlu günlerinden bugüne kadar milletimizin istiklal ve istikbali uğruna can veren tüm kadın şehitlerimizi kemali edeple yad ediyorum.
Başta merhum anneciğim olmak üzere ebedi aleme irtihal etmiş tüm annelerimize Rabbimden rahmet ve mağfiret niyaz ediyorum. Nice zorluğa göğüs gerip bu vatan için cesaretli, şuurlu, bilgili, vicdanlı ve ahlaklı evlatlar yetiştiren tüm annelerimizin ellerinden öpüyorum. Yine bu anlamlı günde AK Parti çatısı altında yaklaşık çeyrek asırdır omuz omuza yol yürüdüğüm, her biri benim dava ve mücadele arkadaşım olan partimizin kadın kollarını da saygıyla selamlıyorum. Merhum Erdem Beyazıt ağabeyin, kadınlar bilirim, ülkeme ait, yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak dediği ülkemin yiğit kadınlarına, kıymetli yol ve dava arkadaşlarıma bugün bir kez daha teşekkür ediyorum. Son olarak değerli eşimin ve sevgili kızlarımın da Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Bu anlamlı günün tüm kadınlar için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgili kardeşlerim, çok değerli hanımlar, bizim inanç ve medeniyet değerlerimize göre kadın gerek ailenin gerekse toplumun omurgasıdır. Tarihimize şöyle bir baktığımızda dönüm noktalarında hep kadınlarımızın yer aldığını görürüz. Nene Hatunlar, Halime Çavuşlar, Şerife Bacılar, Kara Fatmalar, Binbaşı Ayşeler. Tabii şimdi artık Tuğ generallerimiz de var. Binbaşı Ayşeler ve daha niceleri kimi zaman cephe gerisinde, kimi zaman en ön safta bu millet için canlarını ortaya koydular. Kadınlar zor zamanlarda sergiledikleri dirayetli tavırlarıyla, yetiştirdikleri yiğit ve yürekli evlatlarla, medeniyetimize yaptıkları eşsiz katkılarla evlerimizde huzurun, vatanımızda dirliğin, milletimizin fertleri arasında birliğin teminatı oldular. Şunu bugün bir kere daha çok net ifade etmek isterim. Ne on beş asırlık İslam tarihinin ne de binlerce yıllık Türk tarihinin kadınları dışlayarak yazılması mümkün değildir.
Hazreti Hatice validemiz ve Hazreti Ayşe annelerimiz İslam medeniyetinin birer kutup yıldızı olarak isimlerini hafızalara ve mümin gönüllere nakşetmişlerdir. Aynı şekilde Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'yi rahmetle yad ederken onun muhterem eşi Bala Hatun'u nasıl unutabiliriz? Orhan Gazi'ye gösterdiğimiz hürmeti onun kıymetli refikası Nilüfer Hatun'dan nasıl esirgeyebiliriz? Osmanlı tarihini okuduğunuzda en az padişahlar kadar onların eşleri ve annelerinin de devlet yönetiminde rol oynadığına şahit olursunuz. Cumhuriyet döneminde de Fatma Aliye Hanım, Halide Edip Adıvar, Safiye Ali, Satı Kadın gibi pek çok kadın yaşadıkları yıllara damga vurmuşlardır. Şurası da dikkate değerdir. Batı'da kadın hakları gündemde bile yokken bizde bin sekiz yüz kırk üç yılından itibaren kadınlar resmi olarak da çalışma hayatında yer almaya başlamışlardır. Kadınlara devlet memuriyetinde görev alma hakkı bin dokuz yüz on üç yılında verilmiştir. bin dokuz yüz on yedide yayımlanan Aile Hukuku Kararnamesi bir başka önemli hamledir. Batı'dan bile önce kadınlar ülkemizde bin dokuz yüz otuz dört yılında seçme ve seçilme hakkına kavuşmuştur. Her ne kadar bu hakkın kullanımında özellikle darbe dönemlerinde çeşitli engellerle karşılaşılsa da yasal olarak bu imkana sahip olmuşlardır. Kıymetli misafirler, bu güçlü müktesebattan ilhamla göreve geldiğimiz ilk günden itibaren kadınların her alanda önlerini açmaya, haklarını teslim etmeye çalıştık. Özetin özeti mahiyetinde son yirmi iki yılda kadınlarla ilgili attığımız adımları burada sizlere kısaca hatırlatmak istiyorum. iki bin üçte aile mahkemelerini kurduk. Yeni iş kanunu ile işçi işveren ilişkilerinde cinsiyet bazlı ayrımcılığa son verdik. iki bin dörtte anayasanın onuncu maddesine yaptığımız eklemelerle kadın erkek eşitliğini güvence altına aldık.
iki bin beş yılında Belediyeler Kanunu kapsamında nüfusu elli bini geçen belediyelere kadın ve çocuklar için konuk evleri açma zorunluluğu getirdik. iki bin yedide kadına yönelik aile içi şiddetle mücadele ulusal eylem planını devreye aldık. iki bin sekizde yaptığımız düzenlemelerle kadınlarımıza doğum, sağlık ve emeklilik gibi konularda yeni haklar tanıdık. Ağır engelli çocuk sahibi olan annelerimizi erken emeklilik imkanına kavuşturduk. Eğitimde, iş hayatında, karar alma mekanizmalarında fırsat eşitliğini tam ve gerçek anlamda sağlamak üzere ülkemiz için bir utanç vesikası olan başörtüsü yasağını bir daha geri gelmemek üzere kaldırdık. Böylece kadınların seçilme ve çalışma haklarını da özgürce kullanmasını temin ettik. iki bin onda anayasamıza kadınlar için eşitlik ilkesine dayalı pozitif ayrımcılığı ekledik. iki bin on ikide altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunu ülkemiz hukuk sistemine kazandırdık. iki bin on üçte şiddet mağduru kadınlara yönelik çeşitli düzenlemeler yaptık. Kadınların ağır ve tehlikeli işlerde çalışmasının önüne geçtik. iki bin on dörtte ise ceza kanununda yaptığımız değişiklikle cinsel suçların cezalarını önemli ölçüde artırdık. iki bin on altıda Gelir Vergisi Kanunu'nda yaptığımız düzenlemelerle doğum, ebeveynlik, evlat edinme gibi durumlarda kadınların haklarını genişlettik. iki bin on sekizde Kadının Güçlenmesi Strateji Belgesi ve eylem planını yayınladık. KADES uygulamasını hayata geçirdik. iki bin yirmide kadın ve erkek eşitliğine duyarlı planlama ve bütçeleme projesini başlattık. Aile içi şiddetle mücadele ihtisas mahkemelerini kurduk. iki bin yirmi ikide kanun düzeyinde yaptığımız değişikliklerle kadına yönelik suçların cezasını artırdık.
Bu suçlara dönük caydırıcılığı güçlendirdik. Şiddet önleme ve izleme merkezleri, kadın konuk evleri ve sosyal hizmet merkezlerinde bulunan şiddetle mücadele irtibat noktaları ile kadına karşı şiddetle mücadeledeki kurumsal kapasitemizi önemli oranda artırdık. Saygıdeğer hanımefendiler, kadınlara dönük çalışmalarımız aynı hassasiyetle devam ediyor. Bugün yayınladığımız Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle Kadının Güçlenmesi Koordinasyon Kurulu ve İl Koordinasyon Kurullarını kurduk. Yeni kurullarımızla kadınlara yönelik hizmetlerin daha etkin yürütülmesini amaçlıyoruz. Yeni ihdas ettiğimiz koordinasyon kurullarımızın tüm kadınlar için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kadın kooperatiflerini güçlendirerek hanım kardeşlerimizin el emeği, göz nuru ürünlerini yerel sektörlerden uluslararası alana taşıyoruz. Geniş kapsamlı eğitim ve finansman programları ile kadın girişimciliğini destekliyoruz. Küresel bir sorun olan kadına yönelik şiddeti siyaset üstü bir anlayışla ele alıyor, sıfır tolerans ilkesiyle mücadelemizi yürütüyoruz. Burada şu hususu özellikle vurgulamak durumundayım. Muhalefetin, özellikle ana muhalefet partisinin İstanbul Sözleşmesi ile ilgili iddialarının hiçbir temeli bulunmuyor. İşte bugün Kadıköy Belediyesi'nde belediye meclis üyesi AK Partili bayan arkadaşımızın sözünü kestiler, hakaret ettiler ve meclis başkanı aynı zamanda kalkıp aynen Amerika'da olduğu gibi şu kadını atın dışarı diyebildi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun şiddetle mücadele konusunda ihtiyaç duyulan her türlü imkanı, yaptırımı, cezayı zaten en güçlü şekilde barındırıyor. Bunun için biz sözleşme değil, kanun yaşatır diyoruz. Meclis kürsüsünden Ahkam kesenlere de sadece şunu tavsiye ediyoruz. Şayet gerçekten kadına yönelik şiddetle mücadele etmek istiyorsanız öncelikle parti teşkilatlarınızı ve yönettiğiniz belediyeleri içten içe çökerten taciz, tecavüz ve ahlaksızlık vakalarına bir el atın. Kadına yönelik şiddete karşı farkındalığı artırmaya herkesten evvel kendi kadrolarınızdan, kendi belediyelerinizden başlayın. Kadınları mağdur eden yasakların kalkmaması için mahkeme mahkeme dolaşan ana muhalefet partisinin genel başkanı kadın düşmanı arıyorsa sağa sola sataşmasın, gitsin önce aynaya baksın, partisinin kötü siciliyle yüzleşsin, sonra da çıkıp yıllarca mağduriyetine sebep oldukları başörtülü kadınlardan özür dilesin. Dün az önce ifade ettiğim gibi meclis üyesi hanım kardeşimize yönelik sergilenen küstahlık ve faşizm yirmi sekiz Şubat zihniyetinin C H P'de halen devam ettiğini bir kez daha göstermiştir. Kadınlara had bildirme edepsizliği bir C H P geleneğidir. C H P'nin genlerine işlemiştir. Aradan geçen onca süreye rağmen hiç değişmemiştir. Dün tekrar görüldüğü üzere C H P kadın düşmanı bir partidir. C H P kadınların fikirlerini özgürce ifade etmesine tahammülü olmayan baskıcı, nobran, faşist bir siyasi teşekküldür. C H P kadın düşmanlığıyla maruf zihniyetinden ne kadar erken kurtulursa, bünyelerindeki rezillikleri ne kadar kısa sürede temizlerse hem ülkemiz hem de kadınlar için büyük bir iyilik yapmış olur. Bunu yapmadan söyledikleri her söz boştur. Mugalatadır. Sadece havanda su dövmekten ibarettir. Aslında grup kürsüsünde kurduğu cümlenin daha buharı tüterken bizzat kendi belediye başkanı tarafından tekzip yiyen bir şahsa ne dersek boş. Lideri olduğu partide sözünün değeri olmayan bir genel başkanın millete itibarının olması zaten mümkün değildir. Sayın Özel siyasette kendini geliştirmek yerine belediye başkanlarının yolsuzluklarını aklamaya mesai harcadıkça daha çok yalanlanır, partisinde ve kamuoyunda kendini daha çok gülünç duruma düşürür.
Ülkenin her meselesinde olduğu gibi kadın konusunda da bilindik ezberleri tekrarlayanlara daha fazla sözü israf olarak görüyor, onları hezeyanlarıyla, ayak oyunlarıyla, koltuk kavgalarıyla baş başa bırakıyoruz. Muhalefet ne derse desin, biz doğru bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken dün akşam Konya'da sahipsiz köpeklerin saldırısı sonucu vefat eden iki yaşındaki Rana evladımıza Allah'tan rahmet diliyor. Kederli ailesine, özellikle acılı annesine, babasına Rabbimden sabır niyaz ediyorum. Böyle bir vahşetin iki bin yirmi beş Türkiye'sinde yaşanmasının hiçbir izahı olamaz. Muhalefetin ve çeteleşmiş kimi yapıların tüm engellemelerine rağmen başıboş köpek sorununu çözmek amacıyla Ağustos ayında çıkardığımız yasanın uygulamasını temin için de kararlı adımlar atıyoruz. Ancak tedbir alınmadıkça büyüyen bu sorunun çözüm noktasında muhalif iktidar fark etmeksizin tüm yerel yönetimlerin el birliği içinde çalışması gerekiyor. Maalesef muhalefet cenahında yasaya karşı direnç halen devam ediyor. İnşallah bunun da üstesinden gelecek, anaların öpüp koklamaya doyamadığı ciğerparelerinin sahipsiz köpekler tarafından katledilmesinin önüne geçmek için ne gerekiyorsa yapılmasını temin edeceğiz. Hepimizin yüreğini dağlayan dünkü olayla ilgili başsavcılığımız soruşturma başlatmış. Ayrıca mülkiye müfettişlerimiz görevlendirilmiştir. Rana yavrumuza bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Bu düşüncelerle iftar soframızı teşrif eden her bir misafirimize tekrar teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Rabbime, Ya Rab, bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi Ramazan bayramına da kavuştur duasıyla sizleri sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tekrar tebrik ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve yüksek müsaadenizle efendim sizi bir süre daha sahnede ağırlamak istiyoruz. Günün anısına hediye takdimi gerçekleştirilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Güçlü Kadın, Güçlü Türkiye vizyonuyla kadınları her alanda destekleyen saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiyi de sahneye davet ediyoruz efendim. Buyursunlar. Hoş geldiniz efendim. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ı da hediye takdimi için sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Sayın Bakanımızın Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye ettikleri tabloda bin sekiz yüz kırk yılında kurulan Bezmi Alem Valide Sultan Vakfı'na ait vakfiye belgesi yer almaktadır. Tarihimizin en önemli güçlü ve öncü kadınlarından biri olan, birçok hayrata imza atan Bezmi Alem Valide Sultan'ın kurduğu bu vakıf